Karısına üçten dokuza boş ol diyen kişinin nikahı bozulmuş olur mu?
Bir kere geleneksel talak yapısı tamamen Kur'an-ı Kerim'e terstir. Yani Şii, Sünni bütün mezheplerin boşama ile ilgili verdikleri şeyler, kararlar Kur'an'a %100 terstir, hadislere %100 terstir. Sadece Roma ve Yunan hukukuna uygun bir şekilde şey yapılmış ve İslam diye bugün hala yıllardır bunun mücadelesini yapıyoruz ama kimse duymak istemiyor. Dolayısıyla 3'ten 9'a işte ne demek? 3 talakla boşadım yetmiyormuş da bir de 9'a kadar boşamış. Bazıları 9'dan 18'e, 18'den 36'ya sayar da sayarlar. Şimdi bir kere bir insan eşini ancak bir talakla boşayabilir. Allah Teala suresinde bunu anlatmıştır. O boşama sırasında en az 2 tane şahit olması gerekir. O şahitlerin o kadının adetli olup olmadığı konusunda bilgi edinmesi lazım. O karı kocanın o temizlik dönemi içerisinde ilişkiye girip girmediğinin şahitler tarafından tespiti gerekir. Ondan sonra bir boşama meydana gelir. Boşama sırasında kadın evden asla çıkamaz. Erkek de çıkaramaz. Ve bekleme süresi, yani iddet dediğimiz 3 temizlik süresi boyunca eğer adetten kesilmiş ya da adet görme problemi varsa 3 ay boyunca evden de çıkarılamaz. O sürenin sonuna kadar da erkeğin dönme hakkı vardır. Yani o süreden sonra ayrılırlar, sonra tekrar bir boşanma olursa o da o şekilde olur. Allahü Teala buna hududullah demiştir. Allah'ın koyduğu çizgiler demiştir. Kur'an-ı Kerim'de en çok boşanma ile ilgilidir bu hududullah kelimesi. Kur'an'da Allah'ın çizdiği sınırlar diye tanımlanan ama mezheplerin tarumar etmediği, yakıp yıkmadığı tek bir konu yoktur. Hepsini batırmışlar ve hepsi de bize öyle öğretiyorlar ki Kur'an yerine, Resulullah'ın söz ve uygulamaları yerine mezheplere uyun deniyor. Yani mezheplerden Allah'a sığınmak gerekir.
Siz dediniz ki talakın şu kadar şartları var. O şartlara riayet edildiği anda söylenirse bir talak gerçekleşir. Eğer o şartlar olmazsa bir talak da sayılmaz. Hiçbir şey olmaz.
Onu da söylemek lazım, doğru.
He. Evet.
Onu unuttuk, doğru söylüyorsun.
Evet.
Yani onu o şartlara uygunsa isterse 3000 talakla boşadım desin, bir talak olur.
Uygun anda söylendiği zaman bir talak olur.
Ama şartlar olmamışsa boşama diye bir şey meydana gelmez.
Yoksa evet.
Ki bu şartları hiçbir mezhep şey yapmaz, dikkate almaz yani.